Selam arkadaşlar. Örgü günlüğüm videosunu tekrar başlatmak istedim. Bu videoları genel olarak ben de çok seviyorum. Siz de çok sevdiniz. O yüzden devam etme kararı aldım. Yani haftada ya bir kere ya iki kere örgü günlüğüm videoları gelmeye devam edecek. Ben tabii ki ördükçe, örmediğim zamanlar zaten çekmiyorum biliyorsunuz. E şimdi biraz önce ben dışarıdan geldim. E, çok soğuktu <laughs> gerçekten. Üşüdüm ve yağmur da yağdı. Birazcık ıslandım. Saçlarım birazcık kötüleşti ama kusura bakmayın artık. E, şimdi aldığım şeyleri göstereceğim. Hazır gitmişken oğluma oyuncak falan da aldım. Onları da göstereceğim. Bir de ip aldım. Biten iplerim vardı. Onları hemen göstereyim. Şöyle bir poşetim var. Kendim aldım zaten, reklam değil biliyorsunuz. Her videoda söylüyorum bunu. Ne olur ne olmaz sonuçta. E, şimdi bir tane şöyle bir yeşil ip aldım. Bu renk bir yeşil aldım. Bununla ben ayçiçeği, saksıda ayçiçeği yapacağım. Zaten görmüşsünüzdür. Onun gövdesi ve yaprakları için bu yeşil çok güzel uyuyor. Bir tane bu yeşilden aldım. Sonra bir de siyah aldım. Şöyle göstereyim. Bu ip bitmişti. Şurada gördüğünüz çanta var ya, onu devam ettiriyorum. Askılarını bu iple öreceğim. O yüzden siyah ip aldım bittiği için. İki tanesi böyleydi. Bir de bir de yine o çanta için şöyle bir fermuar aldım. Bu şekilde. Siyah almak istedim. Çünkü renkli alırsam uymaz gibi geldi. Zaten rengarenk olduğu için fermuarı siyah olsun istedim. Daha güzel olur. Yani ipe daha çok yakışır diye düşünüyorum. Sonra şöyle bir, bunu ilk defa deneyeceğim artık. <laughs> Anneme yaptıracağım. Bu kumaş tela olarak geçiyor. Çantaların böyle daha kalıp gibi durmasını sağlayan bir şeymiş. Ben bu çantada değil de bunun daha büyük çantasını yapacağım. O çantalarda böyle biraz daha e, şekli bozuluyor açıkçası. Böyle düz, düz durması gerekiyor, dik durması gerekiyor. O yüzden içine bundan yapıştırmam gerekiyormuş. Yani keçe de olurmuş ama ben kumaş tercih ettim. Çünkü yıkanabilsin istedim. Yani makineye girsin ve yıkansın diye. Bunu tercih ettim. Böyle yarım metre aldım. Böyle kumaşa yapışan bir şey bu. Bilmiyorum, ilk defa aldım. Umarım güzel olur yani. Bu çanta o dediğim çanta gibi değil. Zaten o çantayı da böyle yakın <laughs> zamanda görürsünüz. Çok fazla uğraştım yani o çantada. Böyle bir iki haftada bitecek bir şey asla değil. Bakalım yani yapınca görürsünüz diye düşünüyorum. Bir de şöyle bir tel aldım. Bu çiçek teli olarak geçiyor. Açayım. Bunu çok aradım arkadaşlar. O kadar çok aradım ki anlatamam yani. Ee, şöyle bir şey. Eğilip bükülebilen bir şey. Aslında elektrik kablosuna da benziyor. Ee, ama bu sanki daha iyi olur gibi. Bayağı da var yani içinde. Kaç metreydi ki bu?
Bakalım. beş metreymiş. Yani bayağı benim işime yarar gibi. Zaten şu kadar şu kadar kullanacağım parçaları. O ayçiçeği, saksı ayçiçeği modelinin e, gövdesini telle yapıyorum ben dik durması için. Diğer türlü dik durmaz yani. <laughs> O yüzden bunu aldım. Çok aradım gerçekten. Hiçbir yerde yok bundan. Yani çiçekçilerde bile satılmıyor. <laughs> Nerede buluyorlar bilmiyorum. Çok aradım. E, bulmuşken de aldım. Bakalım, birazcık pahalıydı ama yapacak bir şey yok. E, aldıklarım benim e, örgüyle alakalı olanlar bu kadardı. Şöyle puzzle. Puzzle yapmayı çok sevdiği için e, şöyle puzzle aldım ona. İçin. Kendim aldım biliyorsunuz ki. Fişler falan burada yani. Bir de son olarak şöyle bir oyuncak aldım. Şöyle şekiller yapılıyormuş. Borular var burada. Tekerlekleri falan var. Bakalım beğenecek mi? Robot falan yapılmış mesela burada. İşte araba falan yapılıyor. Tekerleri de var içinde. Çok uygundu. Almak istedim böyle şeylerle oynarken, kendi kendine oyun kurarken ben de hemen örgü örüyorum ya da kitap okuyorum. İyi oluyor. Bunlardan aldım. Benim şu anlık aldıklarım bu kadardı. Örgü günlüğüm videosu devam etsin artık. E, neler yapıyorum, neler örüyorum gösteririm. Büyük ihtimal bu videoda ben ayçiçeği, saksıda ayçiçeği yapacağım büyük ihtimalle. İki tane siparişim var. Onu yaparım diye düşünüyorum. Burada yaptıkça size gösteririm. Görüşürüz. Selam arkadaşlar. Çok acil bir sipariş geldiği için hızlı hızlı bunları ördüm. Şöyle doğum günü hediyesi olacağı için bunlar cüzdan olacak, kalemlik olarak kullanılacak. O yüzden böyle bir günde örebildim. Çok hızlı bir şekilde. Şimdi bunlar bitiyor. Bunu da kenarlarını geçtikten sonra anneme götüreceğim. Astarlanacak ve bitecek. Son halinde yine size çekerim diye düşünüyorum. Aceleyle bir videoda göstermek istedim yani bunu da. Bu şekildeydi. Şimdi ben örmeye devam ediyorum. Arkadaşlar şimdi bu ikisini ördüm ben. Şöyle buna uyabilecek fermuarlarım bunlardı. Galiba bunu kullanacağım. İç astar kumaşı da bu olacak. Harika bir kar yağışı var. Tekrar yakaladım ve size göstermek istedim. Şöyle bakar mısınız? Çok güzel. Her yer bembeyaz oldu. Ama çok soğuk.
Anne kardan adam yapalım mı?
Arkadaşlar anneme geldim. Bunlar bitti. Şimdi anne bunları dikecek. Bayağı kar fazlalaştı. <laughs> Görüyorsunuz. Bayağı güzel yağıyor. Şimdi annem dikecek bunları. Selam arkadaşlar. Bunu bugün bitirdim. Size de göstermek istedim. Bu şekilde oldu. Zaten biliyorsunuz, bildiğiniz bir modeldi. Boncukları bu şekilde uyumlu seçmeye çalıştım. İçini de göstereyim. İçi de bu şekilde. Bu şekilde bir cüzdanımız oldu. Kalemlik olarak kullanılacak. Şimdi bunu hediye paketi yapacağım. Hediye olacağı için hediye paketi yaptıktan sonra da size gösteririm. Evet arkadaşlar, bu şekilde bir paket yaptım. Ee, bence güzel oldu. Şöyle bir ayçiçeği yapıştırdım. Bu hediye gidecekmiş. O yüzden bu şekilde paketledim. Umarım <laughs> gittiği yere mutluluk ve huzur götürür. Keyifle kullanılsın. Bir siparişim daha bu şekilde bitti. Selam arkadaşlar. Ben yine cüzdan örüyorum. Bu videonun içinde paylaşmak istedim. Şöyle rengi bu şekilde oldu. Bir önce gördüğünüzde krem rengi de aslında aynısının bu rengini örüyorum. Şu anda kremit rengi diyebiliriz bence. Son bir tane kaldı. Onu da öreyim, birleştirme kısmını yine gösteririm. Bunları bittikten sonra anneme kumaş için gideceğim. Fermuar ve kumaşı olacak. Size de paylaşmak istedim. Dün başlamıştım. Böyle. Ben örmeye devam edeyim. Selam arkadaşlar. Yine karlı bir gün. Bu hafta hep böyleydi zaten. Ben bu cüzdanımı dün bitirmiştim. Zaten göstermiştim ördüğümü. Bitti. Son halini sizlerle paylaşmak istedim. Şöyle karlı bir günde bu cüzdanımı da görün istedim. Umarım net çıkıyordur. Alparslan da şurada oyun oynuyor. Birazcık çıkardım onu da. Şöyle döndürelim. Şöyle daha iyi sanki. İçini de hemen göstereyim. Evet, içi de bu şekilde arkadaşlar. Şöyle. Kalemlik olarak kullanılacak. İstek üzerine bu renk yaptım ve bu renk gerçekten çok yakıştı. Boncuklarıyla falan çok hoşuma gitti. Ee, gittiği yere de mutluluk, huzur götürsün inşallah. Çok kullanışlı olduğunu düşünüyorum ben bu cüzdanların. Her şekilde kullanılabilir. Zaten kanalımda paylaşıyorum biliyorsunuz. Ben de örmeyi seviyorum zaten. Hobi amaçlı ördüğüm cüzdanlar bunlar. İç kumaşı da çok hoşuma gitti. Ferah ferah. Şöyle. Böyleydi. Şimdi ben Alparslan'ın yanına gideyim. Ee, bu cüzdanı göstermeden göndermek istemedim. <laughs> Görüşürüz. Hoşça kalın.
Evet arkadaşlar, ne örüyorum onu göstereceğim. Yeni bir gün, yeni bir örgü. <laughs> Ee, şimdi Saksıda ayçiçeği öreceğim. O yüzden iki tane saksı hazır. Ördüm ama size çekmeyi unutmuşum. İçine şöyle şey koyuyorum ki dik dursun diye. Şöyle bir sert bir şey yani. Bunun içine koyacağım dik dursun diye ve elyafla dolduracağım ikisini. Sonra üst kapağı var. Yani toprak böyle gelecek. Bundan ördüm. Başka. Bu da ayçiçeğinin e, ortası. <laughs> Unuttum adını. Şöyle. Bu da ayçiçeğin ortası. Bu da yine toprak olacak burada. Bakalım. Birleşince zaten biliyorsunuz nasıl olacağını. İki tane yapacağım. Daha bitmedi yani, tabii ki daha yeni başladım. Böyle daha sonra bunlar bittikten sonra da e, bu kurbağalardan öreceğiz. Ara ara gösteririm size. Bunlardan böyle bayağı bir öreceğiz. Bunlar çanta süsü. Şöyle tatlı bir şey. <laughs> Her ne kadar annem beğenmese de bunu ben çok seviyorum. Şöyle çok sevimli bence. Koca göbekli bir kurbağa. <laughs> Renkleri olacak yani gözlerini hepsini sarı yapmayacağım. Siyah da yaptığım olur büyük ihtimalle. Böyle. Bundan yapacağız bir on tane falan kadar herhalde. <laughs> Onları da çekerim. E, örgü günlüğüm bu şekilde ilerleyecek. Durumlar şu anlık bende böyle. Bu sepeti de ben aslında kitap koyuyordum ama şöyle örgü malzemelerimi koymayı tercih ediyorum. Daha elimin altında böyle işte makasım, tığım, işte tarif defterim. Bu benim tarif defterim arkadaşlar. <laughs> Çok tatlı bence. E, buna ben tarif yazıyorum. Buradan bakıp örüyorum. Makasım var. Başka da bir şey yok zaten. Böyle. Selam arkadaşlar. Ben saksıda ayçiçeği modelini bitirdim. Böyle oldular. Biraz önce Reels videosu falan çekiyordum. O yüzden <laughs> böyle bir alan oluşturmuştum kendime. Şöyle göstereyim size de. Dikerken çok fazla göstermedim diye hatırlıyorum ama acele oldu biraz aslında. Video çekmeye vakit bulamadım. Zaten daha önce kendime de yapmıştım. Ama bunlar daha iyi oldu. Çünkü çiçek teli kullandım bunda. Daha iyi olduğunu <laughs> düşünüyorum. Yani benimki biraz daha teli farklıydı ve çok fazla kalındı. Ama bunlar daha iyi oldu gibi geldi, bilmiyorum. Böyle göstereyim. Gerçekten <laughs> tatlılar. Solmayan çiçek bunlar. Hem hediyelik olur. Alparslan beni öptü. <laughs> Hem hediyelik olur bunlar. Hem e, kitaplığımda süs olarak ben çok beğeniyorum. Gerçekten de tatlı yani. Papatyasını falan da yapmıştım ama ayçiçeği daha güzel duruyor. Papatyası birazcık daha saksıda az duruyor. Böyle altında böyle sert bir şey kullandım. Rahatça böyle durabilsin, düşmesin diye. Yine bunda da var aynı şekilde.
Anne o su değil mi?
O mum anneciğim. Böyle umarım siz de beğenmişsinizdir. İki tane olunca da gayet tatlı durdular. <laughs> Böyle. Instagram'dan bakabilirsiniz yaptıklarıma. Orada daha çok aktifim. E, orada daha çok paylaşım yapıyorum. Tabii ki burada birazcık geç oluyor ama yine de buraya da paylaşıyorum. Hani Instagram'ınız varsa e, Instagram adresimi buraya yazarım. Oradan da bakabilirsiniz. Beni takip edebilirsiniz. E, böyleydi ayçiçeği modelim. Bir sonraki örgüle görüşürüz.
Selam arkadaşlar, tekrar ben geldim. Videoyu kapatmak için geldim aslında ama son kez böyle ayçiçek modelimi göstermek istedim sizlere. E, ben de şöyle vardı zaten biliyorsunuz. Bir de papatya modeli vardı. Ama bundan çok emin değilim. Yani saksı çok büyük oldu, çiçek küçük kaldı ama yine de onu farklı şekilde değerlendirmeyi düşünüyorum. Hani göstereyim yakından. Bu da bu şekilde ama bu papatyayı ben çok fazla beğenmedim aslında. <laughs> Belki güzel gözüküyor olabilir ama şu çok büyük olduğu için papatya çok ince kaldı. Buna ben başka bir şey yapacağım. Büyük ihtimalle orkide öreceğim bunun için. Papatya sadece böyle kaldı. Denemek için örmüştüm. Bu şekilde bir çiçek oldu bu. Gelelim ayçiçeklerine. İki tane ördüm. Zaten bende vardı biliyorsunuz. Ama ben iki tane ayrıca başka ördüm. Şöyle bunlar gidecekler. İkisini size tekrar göstermek istedim. Şöyle arkalarını da görün. Çok güzel duruyor evde. Ben aslında canlı çiçek sevmiyorum ve bakamıyorum da ve evimde de olmuyor. Belki çok nem olduğu için bilmiyorum. Ne zaman canlı çiçek alsam benim evimde bir türlü olmuyor yani sürekli soluyor. Ben de çözümü bunlarda buldum. Ee, sağa sola bir şekilde böyle ördüğüm çiçeklerden koymayı düşünüyorum. Genelde kitaplığıma koyuyordum bunları. Instagram'da da paylaştığım için istenmişti. Ben de iki tane yaptım. Bunlar gidecek. Size de tekrar göstermek istedim ikisini. Çiçek açtı. <laughs> Çok hoşuma gitti. Bilmiyorum siz ne düşünüyorsunuz? Yorumlarda yazın. Şimdi başka bir örgüye geçeceğim. O yüzden bu videoyu kapatmak için geldim ve son kez bu çiçeklerimi göstermek istedim. Vedalaşıyorlar artık. Bizimle değiller. <laughs> Böyleydi. Umarım severek beğenerek izlediğiniz bir video olmuştur. Örgü günlüğüm videoları gelmeye devam edecek zaten. Ben de başka bir şey örmeye başladım. Onu artık başka videoda görürsünüz büyük ihtimalle diye düşünüyorum. Bakalım. Bir de evin bu köşesi de bayağı ışık alıyor gibi geldi. E, yorumlarda yazın. Bazen burada da güncelleme yapabilirim. En azından ördüklerimi burada gösterebilirim. Sanki daha netmiş gibi geldi ama bakalım. Onu da yazarsanız çok sevinirim. E şimdi ben başka bir şey örmeye gidiyorum. İlk defa öreceğim bir şey. Çok heyecanlıyım onun için. Umarım istediğim gibi gözükür. Sonra başka siparişime geçerim diye düşünüyorum. Böyleydi. E, buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.